Hepinize tekrardan merhaba dostlarım. Ben Tipsiz Noob ve bugün sizlerle Car Crash System diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyordum biliyorsunuz. Valla ödevler çok fena geliyor artık. Öyle eskisi gibi çok video atamayacağım ama sizin için video atmaya e, uğraşacağım dostlarım. Bu ne? Ay, rastgele bir tane gir be. Yüzümüz gözümüz açılsın. Bir araba oyununa girdik. Yani gördüğünüz üzere. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Boş ver. Hadi bakayım. Hadi açıl abisi. Hı. Vay anasını sayın seyirciler, ben nereye geldim ya? Ne, ne alalım? Hızlı bir araç olsun ya. Böyle tier iki. O en hızlı galiba bu. Sorter diye bir araba. Ee, ondan hızlı görmedim ya. Bakayım. Evet evet ondan hızlı yok. Ara bakayım şunu. Of be, bu neymiş? Ya, aracı süreceğiz. Araca oturmayacağız da o değil de. Uf, fıstık gibi kayıyor be. Uf be. Alan çok kayıyor. Tamam. Hallederiz. Her şey yol. Oo, bu, bu ne oğlum? Tuşlar karıştı. Heh, tamam karışmamış. Oo, bu araçta bir sorun var ya. Aracı arıza yaptı. Ara, araca demişim pardon. A, araba. Araca dedim yanlışlıkla. Tamam şimdi neyi deneyelim? Şurada yüz yetmiş ikili basın. Heh, şu. Allah Allah. Eski model. Vallahi bu eski çağlardan yok, e, çağ demiş. Ee, eski, bin dokuz yüz seksenlerde herhalde bu. Abi nasıl ya? Araç bir dönüş atıyor. Arabanın arabanın her yeri gidiyor oğlum. Uçur beni. Uuu, ee. E, nereye uçtuk? Bu ne? Neyse. Adamlar iyi yapmış. yüz altmışlı deneyelim. Uf be, bu nasıl bir araç be? Bizim Tofaş'a benziyor bu. Araç hareket etmiyor ki. Kesinlikle aynı bizim araç. Ha, ha, ben çünkü yanlış yere oturmuşum, ben de diyorum. Niye süremiyorum?
Geri. Oğlum bir geri basmıyor bu ya. Heh. Evet arkadaşlar. Of, araç şu an altmış falan basıyor. Daha demin yani. Hop. Yürü bakayım ya. Az sür şu arabayı. Biz nereye gittik? Şehir orada, biz nereye gidiyoruz? Dön abicim. Dön. Yalnız araba bayağı dayanıklı çıktı. Geçenki araçlar ee, saatte şey iki yüz falan alırken daha saniyede ölüyorlardı ya. Hop bidik Allah Allah. Ya düz, düz, nasıl düzeliyor? Ha, kendisi düzeliyor. Bak aynı bizim Tofaş ya. Bizim Tofaş böyle değil ama iki saniyede parçalanmıyor. Neyse. Oo, bu ne oğlum? Anadolu, Anadolu. Allah! Lan! Lan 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 şeyler kaldı. Uuu, onları bir atalım. Atamadık ki. Araç fıstık gibi kayıyor ya. Param dört bin üç yüz on, dört bin dört yüz olmuş. Tamam artık çık. E, araç gitmiyor. Ya bu da öldü. Neymiş bu S U V ya? Bu ne? Jeep geldi. Yani S U V diye Jeep mi olur? Neyse. Yani şimdi arabaları yargılamak da bize düşmez ama. Hop. Hop. Abi ne vuruyorsun ya? Öleceğim. Birader. Sen bana vurdun mu, göçerttin mi oğlum, ne yaptın ya? Arabanın içine göçertmişsin. Geliyorum. Arkadaşlar beni de bekleyin. O araç nasıl o kadar hızlı gidiyor? Uf. Abi yanlışlıkla vur- Oğlum. Adamın arabasına hiçbir şey olmadı. Benim aracımın pasteli çıktı ya. Araç nasıl gidiyor? Ben de çok merak ediyorum gerçekten. Yani vallahi oğlum. Aa, hala gidiyor ya, çok merak ettim. Ya bu nasıl gidiyor? Aracın tekerleği zaten birbirine bağlı değil ki. Arada boşluk var. Bu nasıl bir şey? Evet, ara-, araç patladı. Tamam. Şimdi Gold Roger. <laughs> Oha oğlum, ben tank mıyım lan? Adamın arabasını geçerttim. <laughs> Gel gel. Ben tankım. Tankım ben. O adam SWAT çekti. Dur yanlış şey yaptım. Dodge Roger.
Bu nasıl bir araç? Ay, ay, yanlış yere bindim. Hop. Yürü bakayım ya. Bu nasıl bir araçmış, bir test edelim. Ne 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 abi, çekil önümden. Lan limuzin çekil. Woo! Bu ne lan? Nereye geldim? Allah Allah. Oy o olmadı. Tamam şuradan ne ben neyin ben neyin üstüne çıktım? Neyse yürü. Adam. O otobüs mü o? Tam çarpmalık. Ne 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 ne. Gel buraya abi. Woo! E çarpama. Buna ne? Çekil ya. Ya birader Şamuyculu bu da altmış yedi. Aa, o ne oluyor lan aracı? Lan! Ah, ay, çık. Aa! Heh, tamam. Şuradan bir Toyota. Tak. Yürü aslanım. Ne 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 ne. Evet şuradan şöyle, Allah Allah. Allah, adam arkamdan mı geliyor anlamadım. Oo! O böyle araba olmaz olsun. Oğlum bu araç nasıl gidiyor ya? Ben neye oturuyorum bir de onu da anlamadım da. Beni niye attı şimdi bu? Mis gibi sürüyordum. Neyse. <clears throat> Biz buna binmemiştik ya daha önce. La aynı araca iki kez bindim var ya. Şunu al. Oğlum, ben de diyorum bu araç niye Tofaş'a benziyor. Ben ikide bir yanlış şeye biniyorum ha. Big building. Allah Allah. Ben de small sanıyordum. Hop. Ne oldu lan? Vuramadın mı? Hop. Allah. Hop. Evet. Oğlum arabanın şeyi camı kırıldı. Yani kırılmadı da yerinden yerinden de çıkamadı. Vallahi bir, bir şey oldu gibi ama ben tanımlayamıyorum. Allah. Nereye geldik ya? Bura nere? Paramız on bine gidiyor. Arkada osuruk bıraktım. Neyse.
Yalnız o değil de araba arkadan gaz mı çıkarıyor, ben onu anlayamadım. Baksana ya, nasıl bir zortlamaktır bu, anlayamıyorum. Maşallah, hoca. Bunun gibi zortlayan daha çok araç göreceğiz. Uf. Allah. Lan araç gitmiyor. Gidiyormuş. Uf. Aa! Çarpmadı. Dur, yeni araç alalım. Bu aracın pastili çıktı. Diğer araçlar gibi olmasa da yine de. Lan o ne? Tüh be. Kaçırdık adamı. Arkadaşlar tam araç değiştirecekken şu adam benim aracıma çarptı ve arabası yamuldu. Geçmiş o. Lan Tofaş. <laughs> Şimdi Dort Horse mu? Aman yarabbi, bu ne? Maşallah Ferrari'ye benziyor. Ya bu araç da zortluyor da geçenki araç birazcık daha fena gibi. <coughs> Fena gibiydi. Oo, bu bayağı zor. Yanlış tuşa mı basıyorum ben? Hı. Bu arada arkadaşlar eğer e, kameralı video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Oo, aracım yamuldu lan. Ne yaptı lan bu araca? Oğlum aracım öldü. Şu bu ne lan? Oğlum burada sistem yok. Neyse. Ve ve U V. Oğlum, aa dur. O araç nasıl orada ya? Ee, ay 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 çok acıdı. Tamam dur. Şimdi B M W. Çok bu ne lan? Benim aracım arızalandı. Adamın aracında hiçbir şey olmadı ya. Ya bu nasıl bir A T V ya? Ven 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 ven. Aa, big building. Uf. Nereye çarptık be? Ya oğlum bak. Yanlış ben, ben yanlış tuşa mı basıyorum ya? Dur şöyle şöyle gir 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 abi. Bu ne? Çık çık. Uf, nasıl bir zortladın? Geri dön geri dön. Çok kokulu. Yanlış tuşa basıyormuşum gibi geliyor da. Abi bu araç sıkıntılı. Ben bu aracı bir daha almayacağım. Cherry pickup truck. Uf. Ben böyle bir pickup görmedim.
Gel gel. <clears throat> Uf be, adamın aracına ne yaptım? Benim aracım çok dayanıklı. Benimkine hiçbir şey olmaz. Bak bu o kadar zortlamıyor. Oy oy oy, drift al drift aldım lan. Yo. Şimdi mi drifte? Uf. Şimdi drifte. Dur şeyi kapat. Heh. Tamam. Birader buraya gel, buraya. Huu. Aa. Aa. Aracım yamuldu ya. SWAT gel gel. Hayır, SWAT arabasını da ezdi. Bu nasıl bir araç ya? Dondurma dondurmacı aracına benziyor zaten. Yamulacak iki saniye sonra. SWAT geliyor. Oo. Aa güm. Ne oğlum, ne oldu lan? Hı? Lan ben ne, ne, neyin üstüne otur? Birader. Araç yamuldu. Gerçi. Oo, araç çok pis ortada. Bir koklayayım. <coughs> Birisi kas salmış. Tamam. Bu ne? Abi sen ne diyorsun? En sevdiğim şey. Bu. Oğlum bu sanki sallanıyor gibi ya bu. Bunda bir gariplik var ama. Oy oy oy, bunun of, bunun gazı da ne kadar. Oo, ön kaldırdım. Oo, benim aracım ön kaldırarak gidiyor. Uuu, aa, ne oldu lan? Araca ne oldu? Heh. Vuramadım. Oo şip. Oo. Uuu. Lan ne oluyoruz ya? Uf. Şip. Oo. Bu araç bayağı gaz salıyor. Oğlum akşam kuru fasulye pilav mı yedim? Bu nasıl bir gazdır ya? Uuu. Araca da hiçbir şey olmuyor zaten. Uf. Lan böyle bu ne? Aa! Şip. Bu ne? Allah Allah. Nereye gidiyor ya? Uf. Aa! Abi bana bir çarpsana. <laughs> Adamla aynı aracı almışız. İmdat. Kaldım böyle. Uf. Ya ben bundan çıkıyorum. <laughs> Araç yine yerinde durmuyor ki. Hmm.
Aha A T V. A T V buldum. Ven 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 ven. Ne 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 ne. Bu arada şu tier iki nasıl alıyoruz? Ay. Bu. Settings. Onu ne yapayım? Hayır. Lan! Lan bu ne? Ay! Oha. Bu ne oğlum? Araca ne? Oo, ikide bir gaz salmaya uğraşıyor. Of. Bu ne oğlum? Oo. Hortum yapacağım, hortum. Ne? Gaz hortumu, gaz gaz. Ama ben salmıyorum. Of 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 of. Hortuma gel, hortuma. Çok hortuma da benzemedi ama. Tamam tamam yürü. Tamam bıktım, tamam ha. Yürü. Yürü. Oo, binanın içine giriliyor galiba. Lan yürü. Allah Allah. Dur şeyi nereden ayarlıyoruz? Allah. Şuna basınca. Heh. Tamam, bu değiştiriyor. Baksana adam nasıl bir salıyor ya. <clears throat> Oha. Lan benim of, şu yakışıklığa bak be. Işıkla daha güzel gözüküyor. Kendimden bahsediyorum. Şimdi bir tane ne alalım? Bu ne ya? Benim gördüğüm şey limon kapısıydı ama galiba yanlış gördüm. <clears throat> Ben aracı alırken limon kapısı ismi olduğu için almıştım ama bu limon kapısına da benzemiyor, limon döşeğine de benzemiyor. Hiçbir şeye benzemiyor bu. Aa, tamam, ay bir dakika dur dur. Nerede? Lan oyun çöktü. Nasıl lan? Bismillah. Allah Allah. Oyuna da girmiyor. Evet arkadaşlar. Oyun çöktü, geldim. Şimdilik. Abicim. Ya bana normal bir. <clears throat> Bu ne? Allah Allah. Çok değişik bir şeye benziyor. Bir girelim bakalım.
Arkadaşlar bu arada söyleyeyim, benim genellikle çekeceğim videolar yarım saatlik falan öyle videolar. Çünkü ben bir video attım mı on dakikalık olsa şimdi bana sinirleneceksiniz, yine iki, iki ay sonra falan atacağım sanacaksınız. Gerçi yine öyle olur da işte o yüzden uzun videolar çekmek bence daha mantıklı yani. Server boş gözüküyordu ama sanki bir yanlışlık var gibi. Şimdi ben neyi denemedim? Şunu denemedim. Allah! Otobüs tepeme bindi. E, otobüs yamuldu ki zaten. Ben buna binemem. Gel gel. Uf be, bu nasıl bir otobüs be. Keşke bende de olsa da ben de sürsem. Abicim altımda kalmasan mı hani? Daha bir birader bir çekilsen mi, ne yapsan ha? Aa! Of, nasıl bir gaz salmış benim otobüs ya. Abicim çekil. Lan bu G T A haritasına benziyor. Çekil. Bu ne? O otobüs buradan geçemez ki oğlum. O. Nasıl ya? Hı. O zaman dur, bana şey lazım. Nerede benim A T V'm? Allah Allah, sanki burada bir A T V vardı ya. La oğlum burada A T V yok muydu? Bu ne? Hı! Tamam birader, boş ver sen bunu. Aa, tamam boş ver. Tamam tamam boş ver. Hmm, nerede ha? Gel gel. Seninle gideceğim. Ne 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 ne. Benim aracım çok çılgın. O oy hiç de hasar almıyor. Aa! Aa! Bırak beni. Bana, bana ne oldu ya? Ya bak bana bir A T V lazım. Bana A T V vermezsen çok sinir olurum. A T V yok. Allah Allah. Hmm. Evet evet. Yok. Aa, hayır. Heh. Gel gel. Evet, bu yolumuzda seninle devam edeceğim. Map difficulty rating easy. Böyle easy olmaz kardeşim, anladın mı? Aa, uf. Aa! Birader beni bir salın. Şöyle bir gideyim. Anladınız mı? Bak. Şöyle. Şöyle yürü. Nereden gidiliyor? Ya nereden gidiliyor? Hayır hayır dur dur. Buradan değil ya. Buradan değil. Çekil. Woo! Tamam tamam. Ay yanlışlık yaptım. Ay çok özür dilerim. Tamam. Yürü. Az sabit durun ya. Ya ne inatçıymışsınız ya. Hah. Ya üf ya senin tekerleğine. E, bunun tekerleği gitti. Ben ne yapacağız şimdi?
Ne alsam şuradan bir limon kapısı. Hani limon kapısı orada. Anne, bana ne? Tamam, limon kapısı gidiyoruz. Limon kapısı. Aa bu ne? Aa, bu ne oğlum ya? Niye burada sıkıştın? Otobüs oradan geçer mi amca, Allah aşkına bir azıcık düşünsen mi, ne yapsın? Amca bana yol ver. Amca çıkamıyorum. Sen ne yapıyorsun? Keyfine bakmış rahat tavşanlar gibi. Çekil. Heh heh çok güzel. Çekil lan lahmacun. Ah, adamın tipi lahmacuna benziyor da. Tamam ha, az kalksan hani. Tamam. Arkadaşlar tekerleğime bir şey oldu. Tekerlek gitmiyor. Araç değil, tekerlek gitmiyor. Heh. Tamam. Şimdi hazırım. Hop yürü. Yürü yürü. Amca ne yapıyorsun? Amca o araç yanar. Amca o araç yapan yanarsa ben de seni yakarım. Abi o beni yakar bu arada. Hop abiciğim şurada bir dursam mı ne yapsam ya, ben bir düşüneyim şunu. Yürü yürü. Ben bunu bitireceğim. Oğlum bu bitmez lan. Ha buradan bitiyor. Bir de bunun reytingi easy ya. Böyle easy map mi olur? Yürü. Allah Allah. Benim bekliyorsun, ne yapıyorsun? Yürü yürü. Abicim çekil. Abi gidemiyorum. Abi yapma. Abi başa alırsa senden sorarım bu arada. Heh. Heh. Araç gitmiyor araç. Allah Allah benim araç. Oğlum benim aracın kontrolü de bir. Arkadaşlar onca uğraş bunun için miydi? Götürmüyorum lan seni. Ne oldu? Hadi bakayım ağlama. Yürü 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 yürü. Her alandan geçer bu. Uuu, ne oldu lan? O. Ya bu ne ya? Bir yere çarptığım zaman illa bir şey mi olması lazım? Araca hiçbir şey olmadı ki. Ya abiciğim bak. Sen şu kobra simici ver bana, simit. Kobrayı ver bana bak ben nasıl gidiyorum. Birader benden bir şey mi istiyorsun? O ne lan? Woohoo! Allah seni. Ah, ah. Geri geri git. Geri geri. Aa! Ya bu ne ya? İhi.
Toyota Ay mı? Aha! Yes! Bizim Tofaş. Bu gitmiyor. Çünkü yanlış şeydeymiş. Yani buradan sürülüyormuş bu araç. Şey, mister Bean'in aracına benziyor. mister Bean de bu yerden sürüyor, sürüyor ya. Ne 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 ne? Oo polis ne haber ya? Kardeş. Kardeş limon kapısı sıkıştı. Azıcık yol ver. Geçeyik biz de. Çekil abi polis abi. Abi çekil ya. Adamlar iki kişi binmiş araca ya. O o o. Abi ben de seninkine mi binsem, ne yapsam? Hop abi beni de al ya. Olmuyor ya. Olmuyor ya. Olmuyor ya. Trailer ne? Bu ne oğlum? Lan nasıl geçmemi bekliyorsun? E ben direkt başa attı ki, bu ne bu? Dazda kart. Oy be, mis gibi bu. Öndeki şeyler ışık galiba. Evet, ben ne dedim ya, ben çok bilgiliyimdir bazı konularda. Bazı konularda da bilgisizim. Yürü yürü yürü. Armut çekil. Armut. Arangut atlayışı. Çekil. Çekil. Çekil ben geçeceğim. E çekil ben geçeceğim ya. Tamam. Tamam yürü de geçeyim. Ay yürü de geçeyim. Arkadan vurma bak. Aa lambanın şaftı kaydı. O değil de sadece lambanın da şaftı kaymamış. Benim aracın da şaftı kaymış. Çekil abicim. Abicim biz nasıl geçeceğiz? Heh. Sağ ol abim. Abi araç gitmiyor. Yürü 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 yürü. Tamam o araç, aa, o araç nasıl çıkıyor ya? Bu araç çıkmıyor sanki ya. Abi sen çıkamıyorsun. Bak önce ben çıkayım. Bak nasıl çıkıyorum. Of bak izliyor musun? İzlemiyorsun ama. Lan araç yanıyor. Lan! Lan! Oğlum araç yanıyor lan. Bitireceğim lan bu yanan araçla. Fişek gibi geliyorum ha. Tamam. Şimdi şuradan da şöyle dönersek amacımıza ulaşmış bulunuyoruz. Yalnız heh. Şuradan geçelim. Tamam. Bak ben burayı yapsam helal ya, helal ya, helal bana. Tam da burada beni başa atıyormuş var ya. Uy uy. Nasıl şey yaparım var ya. Hop tang. Nereye vurduk? Yürü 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 yürü. Hop. Mis gibi be, mis gibi. Allah seni.
Arkadaşlar bay bay, video <laughs> şaka. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Ee, görüşürüz ve bay bay.